TÜİK geçtiğimiz pazartesi günü Türkiye'deki hanelerin sosyoekonomik yapısı ile ilgili verileri ilk kez yayınladı. Konuya aşina olmayanlar için kısa bir bilgilendirme faydalı olacaktır. TÜİK, hanelerin sosyoekonomik yapısını belirlerken seviye ifadesini kullandı ve sosyoekonomik seviye kavramını kullanıma aldı. Oysa, hanelerin sosyoekonomik yapısı ile ilgili çalışmalarda daha çok statü ya da sınıf kavramı kullanılmaktadır. Sosyoekonomik statü ya da sınıf, toplumdaki bireylerin ya da grupların ekonomik kaynaklara, eğitim düzeyine, mesleki prestije ve toplumsal itibara göre hiyerarşik bir yapıda nasıl konumlandırıldığını göstermektedir. Uluslararası literatüre göre, eğer Marksist veya sol eğilimli bir ideolojiye sahipseniz, sınıf kavramından ve Weberci bir bakış açısını benimsiyorsanız, statü kavramından söz edersiniz. Bu bakış açılarını yeterli görmeyip, bunları kültürel sermaye ya da hayat tarzı unsurlarıyla zenginleştiren yaklaşımlar da vardır. TÜİK, Türkiye'deki hanelerin sosyoekonomik seviyelerini belirlerken, hanede yer alan bireylerin gelir seviyesi, ortalama eğitim süresi ve meslek bilgilerinden yola çıkan bir endeksleme çalışması yaptı. Bu endeksleme çalışmasında devlete ait iki bin yirmi iki iki bin yirmi dört arasındaki resmi verilerden yararlanıldı. sıfır ile üç yüz puan arasında değişen bu endeks yapısında eğitim, gelir ve meslek değişkenleri hanelerin sosyoekonomik yapısını eşit düzeyde belirlemedi. yüz puanlık bir dilimde eğitim toplam skorun yüzde ellisini, gelir yüzde otuzunu, meslek ise yüzde yirmisini oluşturdu. TÜİK, ülkedeki yirmi altı milyondan fazla hanenin sosyoekonomik seviyesini tanımladı ve bu tanımlamalardan yola çıkarak sosyoekonomik seviye haritasını hazırladı. Bu çalışma sonucunda ülkedeki tüm haneler yedi ayrı gruba bölündü ve her bir grubun toplum içindeki büyüklüğü belirlendi. üç yıl boyunca geçerli olacak bu çalışmaya göre, toplumun en üst basamağında yer alan A plus seviyesi tüm hanelerin yüzde bir nokta birini, onu izleyen üst seviye A ise yüzde on birini oluşturmaktadır. Üst altı B seviye toplumun yüzde on altı nokta dördünü, üst orta seviye C bir yüzde on dokuz nokta yedisini, alt orta seviye C iki de yüzde on altı nokta beşini kapsamaktadır. Toplumsal yapının alt kademelerinde yer alan alt D ve en alt seviye E de sırasıyla yüzde on sekiz nokta altı ve yüzde on altı nokta yedi büyüklüğündedir. Bu çalışma Türkiye'deki genel hane yapılarını paylaşırken, eş zamanlı olarak her bir ilin ya da ilçenin sosyoekonomik seviye anlamında hangi düzeyde konumlandığını da ortaya koydu.
TÜİK'in paylaşımı şimdilik bu kapsamla sınırlı. Keşke ilk aşamada bu seviyelerin anlamları ve profilleri daha ayrıntılı bir şekilde tanımlanmış olsaydı. Aslında sosyoekonomik statü ya da sınıf gibi tanımlamalar, kendi içinde nihai bir sonuç olmaktan ziyade, diğer istatistiki verileri derinleştirmek ve anlamlandırmak için kullanılan bir araçtır. Dolayısıyla elinde hane bazında bir tanımlama mevcutken, TÜİK'in bu çalışmayı diğer verilerle birlikte okuyup okumayacağını önümüzdeki aylarda göreceğiz. Peki, TÜİK bu alanda bir çalışma yapmadan ve veri yayınlamadan önce toplumdaki hanelerin sosyoekonomik yapısına dair çalışmalar yapılmıyor muydu? Hiç kuşkusuz yapılıyordu. TÜİK, hane yapıları ile ilgili sosyoekonomik seviye çalışmasını topluma sunmadan önce de sosyoekonomik statü ve sınıf konusu, özellikle pazarlama, pazar araştırmaları ve televizyon reyting ölçümlerinin odağında yer alan temel bir kavramdı. Toplum, özellikle reyting ölçümleri sayesinde bu sisteme aşinadır. Televizyon programlarının, özellikle de dizilerin üst, orta üst ve orta ses gruplarındaki reyting ölçümleri, bu programların kaderini belirleyen en önemli unsur olmuştur. Pazarlama dünyası ise ürünlerinin ve hizmetlerinin bu ses gruplarında arzu nesnesi olmasını ve tercih edilmesini ister. Bu nedenle araştırmaların önemli bir bölümü bu çerçevede hazırlanır. Pazarlama ve araştırma dünyasının aşina olduğu bu sosyoekonomik statü çalışmalarının temel referans noktası Türkiye Araştırmacılar Derneği'nin çalışmalarıdır. TÜAD'ın bugüne dek yaptığı çalışmalarda bir kişinin sosyoekonomik statüsünü belirleyen unsurlar, hanede eve en çok gelir getiren kişinin mesleği ve eğitim düzeyi olmuştur. Ancak son yıllarda yaşanan demografik dönüşüm ve ekonomik yapının değişmesiyle birlikte bu mevcut tanımlamalar yetersiz hale gelmiştir. Bu gerçeklikten hareketle araştırmacılar, Bourdieu'nun yaklaşımından esinlenerek insanların kültürel sermayelerini ve hayat tarzlarını, yaşam evrelerini ve bireysel ya da hane düzeyinde bazı ürün ve hizmetlerdeki sahiplik durumlarını da araştırmalarına entegre etmeye başladılar. TÜAD bugünlerde sosyoekonomik sınıfların yeniden tanımlanmasını ve toplumsal yapıdaki oranlarını güncellemek için başlattığı çalışmayı tamamlamak üzere. Yeni bir yaklaşımla hazırlanan bu çalışma, yakında pazarlama dünyası ve kamuoyuyla paylaşılacak. Dolayısıyla yakın zamanda toplumu okumak ve anlamlandırmak için elimizde bir yanda TÜİK tarafından geliştirilen sosyoekonomik seviye, diğer yanda ise TÜAD tarafından geliştirilen sosyoekonomik statü çalışması bulunacak. Her iki çalışmanın toplumu okuma biçimi, güçlü ve geliştirilmesi gereken tarafları ise bir başka videonun konusu olsun.